Bugün sizlere flash tottoo nasıl yapılır onu anlatacağım. Gerçekten çok kolay şekilde yapılıyor. Öncelikle flash tattoo'dan e, tattoo'yu seçiyorsunuz, kesiyorsunuz. Ben bu iki tane şu deseni keseceğim.
Mama elə prosta İsa bizə görə bilirsən özləri.
Evet arkadaşlar, kesiyoruz. Evet arkadaşlar, desenimi kestim. Şimdi üzerinde bir böyle şey olacak.
Mama mənim üçün əsas
Üzerinde bir jelatin olacak.
mənim üçün əsas bilirsən nədir?
Burası da yapışkan. Yerimi seçtim.
Adam
Yapıştırdım.
hə.
Böyle iyice. Ve gereken malzemelerden bir tanesi de ıslak bir pamuk.
Bütün onu nə bilim, heç kimlə məsləhət eləmir ki, heç vaxt o.
Islak. Üzerine gördüğünüz gibi
Hə.
ıslatıyorum. Ve birkaç saniyede böyle tutuyorum. Tuttuktan sonra dikkatlice oldu mu diye bakıyorum.
Nə bilim. Tuğçe ona görə də ona görə də qulaq asmırlar da insanı ki, bunun pulu var, yoxsa yoxdur.
Olmuş.
Gedirik, qurtardı, getdi. Yəni on dəfə də lazım olsa, on dəfə də sən bizim üçün gedəcəksən.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben buraya da yapmıştım.
O yüz minlik maşın sürürsən.
Şöyle bundan yapmıştım. Bundan yapmıştım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraya da yapmıştım ben.
Mən prosta yandıran bilirsən nədir mama?
Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Bu boyda maşını sürür də.
Görüşürüz.